Bağışıklığın mı düşük? Vücut direncin mi düşük? Kendini iyi hissetmiyor musun? Daha mı iyi hissetmek istiyorsun? Hadi gar Allah'ım demek mi istiyorsun? Daha neler neler arkadaşlar. Daha neler neler. Hepsi bunda. Bak. İçinde bal, polen, arı sütü var. Bal, polen, arı sütü arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi kıvamı? Tamamen doğal. 7'den 70'e herkes yiyebilir. Çoluk, çocuk, yetişkin, bay, bayan fark etmiyor. Bundan bir çay kaşığı da hemen yeterli. Bal, polen, arı sütü arkadaşlar. Bal, polen, arı sütü. Biz işimizin başındayız. Gene sizleri bekliyoruz. Hadi gel Allah'ım diye. Şu üründen bir deneyin. 7'den 70'e herkes sesleniyor arkadaşlar. Çoluk çocuk bak. Herkes. Bağışıklığın düşükse, vücut direncin düşükse abi. Bu işi çözecek. Hadi bakayım. En doğalının en kalitelisi sizler için devam ediyor.